Dayı. Beni çağırmayı unuttun herhalde.
Yeğen,
Kimle dövüşüyoruz?
kimle mi dövüşüyoruz? Saldırınca sevdiklerimize saldıran birileriyle. Onları yenmek için yeğen, girerken yalnız girmeyi, çıkarken yalnız çıkmayı göze almalıyız.
Ya da çıkmamayı.
O da var. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin ki dünya sana geri gelsin. Hatırla yeğen, hatırla. Sana ne okuduğumu iyi hatırla. Bir şarkı istiyorum kardeş senden. Son bir şarkı.
Gelir çıkar kalbin yerinden. O gün geldi, yüklen yürekten. Büyük Altay inmeyecek bayrağın göklerden, düşmez adım dillerden. Siyah beyaz kalbin burada durma savaş. 18 yıllık hedefine ulaş. Alsancak sokakları sallanacak. Armanda sakla hayat bizimle şahlanacak. Bizim çocuklar burada farka koşacak. Konuşulacak adımız şehrin ışıkları siyah beyaz olacak. Büyük Altay tarihe damga vuracak. Büyük Altay bizimle yaşayacak. Kapattık Gaziemir'in kapılarını, çıkarttık Büyük Mustafa'nın anılarını. Yürüyoruz Süper Lig'e doğru, gelsin gelen ateşleyeceğiz çocukların umutlarını. Gün gelir çıkar kalbin yerinden. O gün geldi, yüklen yürekten. Büyük Altay inmeyecek bayrağın göklerden, düşmez adım dillerden. Gün gelir çıkar kalbin yerinden. O gün geldi, yüklen yürekten. Büyük Altay inmeyecek bayrağın göklerden, düşmez adım dillerden.